Merhabalar, Bilgenin Evi'ne hoş geldiniz. Daha önce bildiğiniz gibi Platon'un Mağarasındaki Sinek adlı videomuzla Platon'un mağara alegorisini anlatmaya çalışmıştık. Bildiğiniz gibi alegori bir görüntü, bir yaşantı veya bir düşünceyi çeşitli simgeler kullanarak anlatma metotlarından bir tanesiydi. Metafor ya da eğretileme olarak da kullanılabiliyor bu ifade. Dolayısıyla biz bugün bu videomuzda geçen simgelerin ne anlama geldiklerini yorumlamaya çalışacağız. Tabii sizin de eklemeniz olursa bu videoların altına ya da bu şu anki dinlediğiniz videonun altına da yorumları yapabilirsiniz. Öncelikli olarak kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Daha sonra da bu videoyu daha iyi anlayabilmeniz için Platon'un Mağarasındaki Sinek adlı videomuzu seyrederseniz bu video daha anlamlı hale gelecektir. Platon'un Mağarasındaki Sinek adlı videomuz bir atın üzerindeki sinek vızıltısıyla başlamıştı. Bunun nedeni ise Platon'un hocası Sokrates'e dayanıyordu. Sokrates kendini bir atın üzerindeki sinek gibi, yani bir atı rahatsız eden sinek gibi görüyordu. İnsanlara soru sorarak onları rahatsız ettiğini, onları uyandırdığını ve gerçekliğe doğru bir adım atmasını sağladığına inanıyordu. Bu yüzden biz de videomuzun başına bir at ve bir sinek koyduk. Bu Sokrates'e bir göndermeydi. Daha sonra ise videomuzda bir yazıyla videomuz başlıyordu. Burada gerçeklik nedir ve bilgi nedir diye bir yazı çıkıyordu. Gerçekliğin ne olduğu Platon'da bildiğiniz gibi idealar alemidir. Bilgi ise bu idealar aleminin bilgisidir. Dolayısıyla Platon için iki tane dünya varsa, ki mağara benzetmesini anlatırken de bundan bahsedebiliriz. Gölgeler alemi dediğimiz alem gerçeklik değildir. Buranın bilgisi de sanıdan ibarettir. Ona göre bütün gerçeklik idealar alemidir. Dolayısıyla videomuzdaki bir sonraki soru olan bu ağaçlar, bu gördüğünüz uçan kuşlar ya da işte bu arkadaki şehir gerçek midir sorusunun cevabı Platon'a göre kesinlikle gerçek değildir olacaktı. Evet, bunlar gerçekten zor sorulardı, kafa patlatıcı sorulardı ama yine de Platon bu soruları sormaktan asla, asla vazgeçmemişti. Bu yüzden en temel soruları sormaya Platon devam ediyordu. Gerçekliğin bu yüzden Platon her zaman altını bu şekilde vurguluyordu.
Bu Platon'un mağarası benzetmesinin orijinalini okumak istiyorsanız Devlet adlı eserin 7. kitabına bakabilirsiniz. Burada daha orijinal halini görebilmeniz mümkündür. Şimdi Platon burada bize bir mağara düşünün diyerek aslında bir gönderme de yapıyor. Mağara bildiğiniz gibi karanlık bir yerdir ve karanlıkta tahmin edebileceğiniz gibi cehaleti, eğitimsizliği ve ışığın olmadığı bir dünyayı temsil ediyor. Biliyorsunuz bir resim çizdiğimizde öğretmeni veya işte bir eğitimle ilgili bir durum anlatacağımızda bir mum, bir ışık bizim için bir simge olabiliyor. Bu mağarada ellerinden kelepçeli olan insanlar mevcuttu. Bu insanlar da hep bu mağarada doğmuşlardı. Dolayısıyla Platon mağara dediği yer aslında bizim şu anki yaşadığımız dünyadır. Ve bu dünyada da bizim sembolik olarak zincirlenmiş olarak bulunduğumuzu düşünür. Bu zincirler bizim mağaradan kurtulmamızı engelleyen her şeydir. Platon'a göre filozof dediğimiz kişi sorgulayabilen kişidir. Bu yüzden aslında bu zincirlerde sorgulamamızı engelleyen, soru sormamızı engelleyen her şeydir. Mesela bir öğretmen bir öğrencisine soru sorma, sus, konuşma, bunu da böyle ezberle diyorsa o zaman işte zincir o olmuş oluyor. Ya da seyrettiğimiz bir televizyon dizisi bizi soru sormaktan alıkoyuyorsa, hayatımızın boşa geçmesine neden oluyorsa bu zincirler bunlardır. Bazen bu zincirler bir televizyon dizisi olur, bazen bu zincirler bir kişi olur, bazen bu zincirler fikirler olabilir. Dolayısıyla mağarada kalmamıza neden olan, yani soru sormamızı engelleyen her şey birer bizim için zincirdir. Evet, bu mağaranın bir de dışı vardı. Dolayısıyla mağaranın dışında da çeşitli nesneler mevcuttu. Fakat bu insanlar bu mağarada yaşadıkları zaman dışarıdaki nesneleri tabii göremiyorlardı. Sadece onlardan yansıyan burada olduğu gibi gölgeleri görebiliyorlardı. İşte mağarada yaşayan insan, yani bu dünyada yaşayan insan nesnelerin hiçbir zaman gerçekliğiyle haşır neşir olamaz. Platon'a göre gerçeklik idealardır. Buradaki nesneler ise onların anca böyle koyu, gölgeli olan kopyalarıdır. Aslında bizim net diye gördüğümüz şeylerin hepsi aslında Platon'a göre bulanık görüşten başka bir şey değildir. Ve biz buradaki nesneleri bu yüzden gerçek kabul ederiz. Biliyorsunuz bu mağaradan birisi bir gün çıkabiliyordu. Platon'a göre bunun için zincirlerimizi kırmamız gerekiyor. İşte az önce de bahsettiğimiz gibi zincirlerimizi kırabilmemiz için de soru sormamız, merak etmemiz, acaba neden böyle, gerçekten gölgelerin bir kaynağı var mı diye sorgulamamız, şüphe etmemiz gerekiyordu. Zaten bu da bizim Felsefe dediğimiz şeyin bizatihi kendisiydi. Yani zincirleri kırmamızı sağlayan şey şüphe etmemiz, sorgulamamız, merak etmemiz, araştırmamızdı. Eğer bunu yapabilen kişi varsa bu mağarada zincirleri otomatikman kırılır, zincirlerini kırıp özgürlüğüne kavuşabilir. Dolayısıyla bu kişi mağarayı terk ettikten sonra da mağaranın dışında gözleri kamaşacaktır. Gözlerimizin kamaşması bize haliyle bir acı verecektir. Burada Platon böyle bir gönderme yapmış mıdır bilmiyorum ama gerçek acıtır diyebiliriz. Gerçeğin bilgisine ulaşmanın kolay olmadığını, ilk başta insanlara acı vereceğini söylemek de mümkündür. Ama her ne kadar gerçek acı olsa da zamanla insan bu gerçekliğe de alışacak ve bunu da kaldırabilecektir. Dolayısıyla yavaş yavaş gözleri de gerçek dünyaya alışacaktır. Tabii gerçek dünyada şöyle bir durum olacak o insan için. Buradaki nesneyi görecek, gölgesini görecek. Nesneyi görecek, gölgesini görecek. O zaman nesne ile gölge arasında bir bağlantı kuracaktır. Ve nesnenin aslını, yani daha iyi halini görecektir. Bu yüzden mağaranın dışı da aslında idealar alemini yansıtmaktadır. Hatta ve hatta burada gölge kopya meselesi, asıl nesne kopya meselesi de daha iyi gösterilmektedir. Hatta dışarıdaki nesneleri görmekle kalmayacak, kendi yansımasını bile suda görecektir. Bu da onu çok şaşırtacaktır. Çünkü ilk defa kendisini görmüş olacak. Ama en çok şaşırdığı şeylerden bir tanesi işte tüm varlıkların kaynağı olan güneşi görmesidir. Şimdi güneş önemli bir sembol burada Platon'da özellikle. Çünkü dış dünyadaki varlıkların bütün kaynağı güneşse, bütün canlılığın kaynağı oysa o aslında bir temel varlık olmuş oluyor. Platon'da da işte idealar aleminin temeli olan iyi ideasını temsil etmiş oluyor güneş. Zaten bu videonun sonunda da Platon iyi ideasını bu şekilde tanımlamış oluyordu. Videoyu seyredenler hatırlayacaklardır. Tabi burada gerçeği öğrenen kişi, yani filozof, geri dönmek isteyecek ve insanlara bu gerçeği anlatmak isteyecektir. Neden geri dönüyor? İstese dışarıda kalabilir. Çünkü Platon'a göre insanın gerçeği bulma savaşında filozoflar çok yararlı insanlardır ve öğretmenlik görevleri vardır. Bu yüzden filozof dediğimiz kişi sadece kendini düşünen, kendisi gerçeğe ulaşınca diğer insanları düşünmeyen kişi değildir. Bu yüzden filozof dediğimiz kişinin insanları aydınlatma görevinden dolayı tekrar mağaraya geri dönecektir. Ama tabii bu arada mağarada bir şok yaşayacak tekrar. Nasıl dışarıya Çıktığında şok yaşıyorsa mağaranın içinde de bir şok yaşayacak. Artık gölgeleri, gözleri o kadar seçemeyecektir. Çünkü o gerçeğe alışmış, gerçeği anlamıştır. Bu yüzden ona bu dünyadaki nesneler gerçekmiş gibi gelmeyecektir. Tabii bütün bunları anlattıktan sonra arkadaşları maalesef onun bu anlatım şeklini ya da işte bu anlatım tarzını diyelim ya da anlattığı şeylerin içerisindekilerini hiçbir şeyi kabul etmeyecektir. Hatta onu aptallıkla ve körlükle itham edecekler. Onu dövmeye, ona saldırmaya kalkacaklardır. Kendisini yolundan şaşırttığını iddia edeceklerdir. Platon burada bu ifadeyle bir filozofun aslında ne kadar zor bir görev edindiğini de bize anlatmaya çalışıyor. Bir filozofun gerçekten durumu çok sıkıntılıdır. O gerçeği bilir ama başka insanlara anlatamaz. Çünkü normal insanlar sorgulamadıkları için, araştırmadıkları için, akıllarını kullanmadıkları için gerçeği göremezler ve kör cahildirler. Bu da gerçekten filozof olmanın hayatta ya da gerçeği bulmanın çok sıkıntılı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü insanlar gerçekten araştırma yapmaktansa uyumayı ve cehalet içinde mutlu olmayı tercih edeceklerdir. Hatta Platon buna misoloji olarak da adlandırmıştır. Bu tarz kişiler bırakın uyumayı, bir de gerçeği söyleyenlere karşı da düşmanlık göstereceklerdir. Bu daha da kötüdür. Çünkü gerçeği kabul etmemek ayrı, bir de ona saldırmak daha farklı sonuçlar verecektir. İnsanları da tabii bu yönde kışkırtabilirler. Sokrates örneğinde olduğu gibi. Sokrates'in işte gençleri yoldan çıkartacağına düşünerek onu mahkemeye verebilirler. Onu yalan yanlış şeylerle itham ettirebilirler. Bu yüzden gerçekten bu misolojik olgu oldukça sıkıntılı bir durumdur. Platon tabi burada en çok da hocası Sokrates'in durumuna üzülüyor. Ve hocasının Sokrates'in durumuna üzüldüğü için de demokrasi olan biraz inancını kaybediyor. Eğer diyor ülkeyi filozoflar yönetseydi böyle aptalca kararlar vermez, ben de hocamı kaybetmezdim diye düşünüyor. Dolayısıyla filozofların kral olması gerektiğine inanıyor ve bu yüzden bir filozof kral fikri geliştiriyor Sokrates. Özür dilerim, Platon. Dolayısıyla Platon demokrasinin eğitimli insanların işi olacağını, cahil halkın demokrasiyle haşır neşir olmaması gerektiğini de bir şekilde üzücü de olsa iddia etmiş oluyor açıkçası.
Bu da tabii yaşadığı olaylar çerçevesinde bu şekilde şekillenmiş oluyor. Videomuzun sonunda ise burada idealar alemi ile gölgeler aleminin karşılaştırmasını yapmıştık. Görünüşler alemi olarak da söyleyebiliriz biz bunu. Görünüşler aleminde mesela şöyle bir benzetme yapabiliriz. Birçok fil vardır. Hatta değişik değişik tarzda filler vardır. Fakat idealar aleminde tek bir fil vardır. Görünüşler aleminde birçok insan vardır. Farklı farklı insanlar vardır. Ama idealar aleminde bir tek insan, yani en mükemmel insan vardır. Aynı şekilde ağaç konusu da öyledir. İdeaların da temel kaynağı iyi ideasıdır. İşte Platon burada iyi ideasını da bu şekilde tanımlıyor. Yani görünen dünyada göz ve güneş neyse idealar içinde iyi ideasının o olduğunu bize anlatıyor. Platon burada ikili bir dünyadan bahsediyor. Platon'u anlamak bu açıdan ya da Platon'u anlamak şu açıdan önemli. Aristoteles'i anlamak da çok ya da Aristoteles'i anlayabilmek de Platon'u anlayabilmekten geçiyor. Dolayısıyla Platon'un temel felsefesini, görünüşler dünyasını ve idealar kuramını anlamak demek, Platon'a bir adım atabilmek demek. Çünkü Platon ileride, özür dilerim, Aristoteles ileride Platon'un akademisine geldiğinde bir süre orada kaldıktan sonra, yıllarını oraya verdikten sonra Platon'u severim ama gerçeği daha çok severim diyerek Platon'dan oldukça farklı fikirler öne süreceğini göreceğiz. Tabii benzerlikleri de var ama özellikle Platon'un değişim fikrini, bu idealar gölgeler dünyası arasındaki ilişkiyi, sorununu çözmeye çalışacağını göreceğiz. Bunu da inşallah ileriki videolarımızda bahsedeceğiz. Bizi dinlediğiniz için ve takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmazsanız da çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.